Çocukluğundan beri motor tutkusu olan bir kardeşimle de beraberiz. Şimdi kendisini de görüyorsunuz motorun üzerinde. E, motor öyle bir tutku ki insanın içine işlemiş, değil mi kardeşim? E, hemen e, mikrofonu uzatacağım kendisine, tanıtacak, bakalım neler söyleyecek motor tutkunluğuyla ilgili.
Nasılsınız? Ben Ma- Hasan Güleç, e, Mardinliyim.
Eyvallah, sağ ol.
on yedi yaşındayım. E, bir motor sevdam var çocukluktan yana. Bu motor sevdam, yani babam küçükken oyuncak araba getirdi. Ben onu motor isterdim. O mesela o oyuncağın yüzüne bakmazdım. Bu sevda bana oradan geliyor. Çok şükür şu ana şu anda da çok iyi yerlerdeyim. Şu ana kadar da bir başıma kaza bela da gelmedi. Allah'ım da nasip etmesin inşallah. E bu kadar.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendimi bildim bileli motora binerim. Motorları severim.
Kendini bildin bileli. Kaçta, kaç yaşında bilmeye başladın kendini?
Aynen öyle. Kendi şöyle söyleyeyim, yani artçı olarak sekiz yaşımdan beri motora binerim. Belki de daha eskiden.
Oo, süper. İyi bir sürücü müsün?
Yani çok şükür kendimize göre iyi bir sürücüyüz. Ama,
Dış etkenlerden, hani sana zarar verecek dış etkenlerden kendini nasıl koruyorsun?
e, şöyle söyleyeyim, mesela trafikte arabacılar mesela motorcuları hiç sevmez. Bunlardan yana nasıl diyeyim size? Mesela kamyonların mesela kör noktaları var. Oralardan geçerken mesela bizi görmediklerinden dolayı yani her an her türlü kaza olabiliyor. Yani bunların kamyoncuların, arabacıların çok dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
E, onların da motorculara göre bir eksi yanları var. Nasıl yani? Motorcular çok hızlı kullanıyor. Kuryelerden mesela örnek vereyim. Kuryeler de her yere, kuryeler de fena da mesela kuryeler de aralardan geçip gidiyor mesela.
Kuryeler de fena ya, tehlikeliler biraz.
Onlara da hak veriyoruz. Çünkü müşteriler yemekleri soğuduğunda laf falan edebiliyorlar.
Bir an önce yetişmesi lazım.
Aynen. Mesela sıcak sıcak yetiştirmek istiyorlar mesela onlar da.
Hı hı.
Yani motorcuların ya nasıl size motorculara suç bulmayalım yani.
Eyvallah. Hiç kaza geçirdin mi?
Yani şu ana kadar geçirmedim daha.
Allah korusun.
Ama Allah korusun e, motorcu, motor kazalarını gördüğümüz zaman tabii ki de üzülüyoruz. Çünkü canımızdan can gidiyor sürekli. Biz de motora bindiğimizden başımıza gelebilir diye empati yapıyoruz. Yani arkamızda kalan ailemize de üzülüyoruz. Ama e, arabacılar da dikkat etse bir yandan, motorcular da bir yandan dikkat etse yani trafik kazalarını bir, bir tık önlemiş oluruz.
Aynen öyle. Ee, bir motorcular olarak bir derneğiniz var mı sizin?
Motorcular, motorcular olarak bir derneğimiz yok ama yani örgütlenmeden kastığımız şey yani toplanırız, kendi aramızda gezeriz ama e, mesela tanımadığımız bir motorcu mesela bir yürüdüm, motorla gittiğimiz zaman mesela bir arabacıyla aramızda bir tartışma çıktığında arkamızdan gelen motorcular da mesela bizi kollar.
Bir örgütlenme e, süreci var ama İzmir'de.
Yani bizim tarafımıza durur. Haklıysak haklıyız deriz, suçsuz, suçluysak da suçluyuz deriz.
Eyvallah. Nereye gidiyorsunuz gezmeye?
Yani genellikle İnciraltı taraflarındayız.
İnciraltı'nda motorcuların toplandığı yerlerdeyiz.
Öyle mi?
Aynen.
Başka nerelerde, hangi bölgede toplanılıyor?
Mahal Ee, başka bir, yani benim gittiğim bir başka bir yer yok. Çünkü tavsiye de etmiyorum. Mahalle aralarında genellikle egzozları falan oluyor. Geceleri mesela çok dolaşıyorlar. Yani milletimizi rahatsız etme taraftarı değiliz.
Eyvallah. İyi bir sürücü müsün?
Çok şükür. Yani şu ana kadar bir kaza geçirmediğimize göre iyi bir sürücüyüz.
Eyvallah. Dikkatlisin herhalde büyük bir ihtimalle.
Çok dikkatliyim mesela. Genellikle motorculara dikkat ediyorum. Onlara da kızıyorum. Aynaları falan söküyorlar. Ceza yediklerinde trafik po- polislerine sinirleniyor biliyorlar.
Oo. Aynaları niye söküyorlar?
Aynaları e, motorun görünüşüyle kaz motorun görünüşüyle ilgili.
Ha, modifiye yapıyor bir şekilde kendi aklınca.
Aynen. Aynen.
Normal değil ama yani, değil mi?
Dış görün normal değil şimdi. Yani arkana bakmak istediğin zaman kafanı çeviriyorsun, o daha riskli oluyor.
Evet. Ee, bir de e, motor sürücülerinin bazılarında arada çıkıyor böyle. Artistik yapıyorlar. Tek teker üzerinde yatıyor, gidiyor, ediyor falan.
Onlar çok. Tek teker yatıyor.
Motorun üstüne yatıyor, ellerini bırakıp.
E tabii.
Yani nasıl değerlendiriyorsun öyle motor kullananları? Trafikte çünkü tehlike yaratıyorlar.
Yani şimdi öyle bir hareket yapanlar başına bir iş gelmeden akıllanmazlar. Yani başına bir iş gelene kadar o hareketler onlara eğlenceli gelir. Ama başına bir hareket geldikten sonra belki motoru bile bırakabilirler.
Ya,
Şimdi öyle yapmak da mesela otobanda yapıyor. Otobanda herhangi bir şeye karşı veya bir göz yanılmasına karşı her türlü her kaza olabilir mesela. Bariyerlere girebilir, Allah korusun.
ya çok tehlikeli ya.
Uçurumdan aşağı düşebilir. Her türlü her şeyde sorun var.
Bir de yani e, motor sürücülerinin geçirdiği kazalar genelde e, ölümle sonuçlanıyor çok büyük bir ihtimalle. Büyük büyük kazalarda şansı yok yani.
Aynen öyle oluyor. Mesela büyük kazalarda hiçbir şansı yok.
Çok ya
Mesela Allah korusun bir kamyona çarptığınız zaman zaten bir demir yığınına çarpıyorsunuz.
ya
Yani kurtulma şansı yüzde sıfıra düşüyor diyebilirim.
ya çok tehlikeli. E, bu motor tutkusu olup da e, yeni sürücülere ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Şimdi motor tutkusu olup yeni de yeni başlayacak bir kişi direkt yüksek C C ile başlamasını tavsiye etmem tabii. Küçük C C'lerle kendini geliştirmesi daha şey olur, tavsiyem olur. Çünkü yüksek C C ile başlayan birisi hız yapar sürekli. Benim bildiğim motorlar var mesela birinci vitese debriyajı bırakıp gaz verdiğinde mesela direkt tekere kalkıyor. Onlar riskli.
Wow. Wow.
Küçük C C'den başlayıp kendini geliştirirse e, bunlardan yana kendini geliştirir. Kazaları daha çok daha az önlemiş oluruz.
Kademe kademe diyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Mesela yürü, emeklemekle başlar, yürürsün, sonra bisiklete binersin, sonra kendini geliştirirsin yani sürekli.
Eyvallah. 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 Allah seni kazalardan, belalardan korusun.
Amin inşallah cümlemizi.
Her şey gönlünce olsun.
Amin sizin de.
Bu tutku hep devam edecek büyük bir ihtimalle.
Valla e, nasıl söyleyeyim?
Abi bak şöyle, e, yarın öbür gün Bir hayat kuracaksın, evleneceksin.
İnşallah.
Ee, eşinin bu konuyla il, il- bu konuyla ilgili e, sana bırak artık bu motor işini, e, çok tehlikeli, hep gözüm arkada kalıyor falan derse ne yaparsın?
İmkansız. İmkansız yani, bırakamam.
Bırakamaz mısın?
Bırakamam. O motor tutkusu öyle bir tutku değil çünkü.
Yani bu konuda sana anlayış gösterecek, e, onay verecek biriyle mi hayatını birleştirirsin?
Öyle olmasa benim için daha iyi olur.
Değil mi?
Aynen öyle.
Eyvallah. Belki o da
Belki onunla beraber gezeriz motorlarla.
o ne kadar güzel olur değil mi?
<laughs> Çok güzel olur bence de.
Vallahi çok. Mutluluklar diliyorum sana, her şey gönlünce olsun.
İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.
Kız arkadaşın var mı?
Yok.
Olsaydı iyi olur muydu?
Ya olsaydı şimdiden iyi olmazdı mesela.
Neden?
Çalıştığım bütün parayı ona veremem mesela.
Aynen öyle. Para verme ya zaten. Niye para veriyorsun ki?
Yani. Mesela biz kendi ayaklarımızın üstünde duran insanlarız. Kendi çalıştığımızı kendimiz yiyen birileriyiz.
Eyvallah.
Biz baba <laughs> biz babamızdan mesela para almayı tavsiye etmeyiz.
Eyvallah.
Yani böyle olması daha mantıklı.
Kendine iyi bakıyorsun. Her şey gönlünce olsun.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ ol, sağ ol.
İyi günler.